You can follow Ahval News Online podcast series through Apple Podcasts, Spotify, YouTube, Google Podcasts, SoundCloud, and Spreaker. All you need to know about Turkey is here for your ears, mind, and attention. Thank you for listening to our podcast.
Yeni bir Ankara Rüzgarı'ndan merhaba sevgili Ahval dinleyicileri. Ben Zülfikar Doğan, Türkiye gündemindeki gelişmeleri yorumlamak ve değerlendirmek üzere karşınızdayım. Türkiye bu sabah saatlerine Kuzey Irak'taki Gara bölgesinden gelen 13 şehit haberiyle uyandı. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar ve Genelkurmay Başkanı Orgeneral Yaşar Güler'in sabah saatlerinde yapmış oldukları açıklamalarla birlikte uzun süredir, yaklaşık 6 yıldır PKK'nın elinde tutulan polis, asker, güvenlik görevlileri ve istihbarat mensuplarının kurtarılması amacıyla gerçekleştirilen operasyonda bu görevlilerin 13'ünün şehit olduğu ve naaşlarının, cenazelerinin Türkiye'ye getirildiği duyuruldu. Bunun arkasından da cenazelerin getirildiği Malatya'da vali bir açıklama yaparak otopsi sonrasında kimlikleri belirlenenlerin isimlerini açıkladı. Bu isimler aslında 2015-2016'dan bu yana çeşitli bölgelerde PKK tarafından kaçırılan asker, er, astsubay, polis ve Kuzey Irak'ta yine PKK tarafından kaçırılan istihbarat görevlileriydi. Dolayısıyla uzun süredir aileleri bu kişilerin kurtarılması için hükümetten beklenti içerisindeydi. Fakat dediğim gibi böyle bir acı haberle Türkiye bu sabaha uyandı. Milli Savunma Bakanı 13 cenazenin 12'sinin başlarından vurularak öldürüldüğünü açıkladı. Bir kişinin de omuzundan vurularak öldürüldüğünün saptandığını dile getirdi. Tabii bir anda Türkiye gündemine Gara'daki bu operasyon ve sonrasında gelen acı haberler oturdu. Ailelerin tepkileri, acıları, cenaze törenleri medyada yer almaya başladı. Diğer yandan da tabii sosyal medya paylaşımları, operasyonla ilgili açıklamalar sonrasında siyasi tartışmalar ortaya çıkmaya başladı. Özellikle Halkların Demokratik Partisi tarafından yapılan açıklamalar sonrasında Cumhuriyet Başsavcılığı, Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı, HDP milletvekilleri Hüda Kaya ve Ömer Gergerlioğlu hakkında soruşturma başlatıldığını açıkladı sosyal medya paylaşımları nedeniyle. Bunun yanı sıra Emniyet içerisindeki siber polis güvenlik birimleri de yaygın bir şekilde sosyal medya taramaları yaparak Gara operasyonuyla ilgili paylaşımlarda bulunanların, görüntü, mesaj paylaşanların hesaplarını incelemeye aldıklarını yine savcılık duyurdu ve çok sayıda kişi için de böyle bir soruşturma yürütüldüğü yine Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından açıklandı. Siyasi parti liderleri sabah saatlerinde operasyonu duyar duymaz yaptıkları açıklamalarda başsağlığı mesajları paylaştılar. Ancak akşam saatlerinde Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu bu kez ikinci görüntülü bir mesajla paylaşım yaptı ve bir taraftan Türkiye'nin acısı çok büyük, içimiz yanıyor dedi, gençlerimiz şehit oldu dedi. Ama iktidar sahiplerinin de bizden ve sizden diye Türkiye'de hala bir takım söylemlerde bulunduğunu, artık bu acılı günde bu söylemlerin terk edilmesini söyledi CHP Genel Başkanı. CHP milletvekilleri Murat Bakan, Veli Ağbaba da uzun süredir PKK'nın elinde bulunan ailelerle ilgili olarak defalarca mecliste, hükümet nezdinde girişimde bulunduklarını, ailelerin sorunlarının çözümü için yetkililerden destek beklediklerini ancak bu konuda bir adım atılmadığını içeren paylaşımlar yaptılar. Murat Bakan 2016'dan bu yana defalarca soru önergesi verdiğini ancak bu soru önergelerinin neredeyse tamamının cevapsız bırakıldığını yine resmi sosyal medya hesabından paylaştı. Evet, haftaya böyle bir sıcak gelişmeyle Türkiye girdi. Bu gelişmeler önümüzdeki saatlerde ve günlerde de farklı boyutlarıyla devam edecek gibi görünüyor. Ama diğer taraftan da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ortaya attığı yeni anayasa ile ilgili tartışmalar devam ediyor. Bu çerçevede Cumhurbaşkanlığı Başdanışmanı Profesör Yavuz Atar'ın görevlendirildiği yönünde bilgiler var siyasi kulislerde. Yavuz Atar başkanlığında özellikle Yavuz Atar'ın çeşitli temaslar yürüterek bir heyet oluşturacağı, akademisyenlerden, sivil toplum temsilcilerinden bir heyet oluşturacağı ve bu heyetin bir anayasa taslağı yazımını gerçekleştireceği, bu konuda çalışmalara başlayacağı yönünde bilgiler söz konusu. Tabii muhalefet partileri Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın önce tüm partilere, sivil toplum örgütlerine, üniversitelere, medya mensuplarına gelin birlikte yeni bir anayasa yapalım çağrısının hemen akabinde çağrı yaptığı bu kesimlere ağır suçlamalar yöneltmesini ve eski söylemlerini sürdürmesini iktidarın yeni anayasa konusunda samimi olmadığı şeklinde yorumluyorlar. O yüzden de bu konuda fazla somut bir ilerleme kaydedilmesi şu aşamada beklenmiyor. Tabii iktidar son anda bir tavır değişikliğine girer, geniş katılımlı bir masa etrafında herkesi bir araya gelmeye davet ederse sürecin boyutları değişebilir. Bu hafta yine mecliste ciddi, önemli bir gelişme var. O da MİT tırları davası nedeniyle yargılanan ve geçtiğimiz yıl HDP'li iki milletvekiliyle birlikte haklarındaki yargı kararları Meclis Genel Kurulu'nda okutularak milletvekilliği düşürülen Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili Enis Berberoğlu ile ilgili Anayasa Mahkemesi Berberoğlu hakkında hak ihlali kararı vermişti. Milletvekili seçildiği için yargılamanın durdurulması gerektiğini ancak bunun yapılmadığını belirterek böyle bir hak ihlali kararı vermişti. Ancak bu karara mahkeme uymadı. Daha sonra ikinci kez Berberoğlu Anayasa Mahkemesi'ne başvurdu. Kararın uygulanmadığı gerekçesiyle Anayasa Mahkemesi de ikinci kez aynı kararında direndi, ısrar etti. Oy birliğiyle yeni bir hak ihlali kararı daha verdi. Bu defa yerel mahkeme bu karara uyarak Berberoğlu ile ilgili bir fezleke düzenledi. İşte bu fezleke Adalet Bakanlığı üzerinden meclise ulaştı. Şimdi 16 Şubat Salı günü meclisin genel kurul toplantısının başladığı gün Enis Berberoğlu Meclis Genel Kurulu'na katılacak, yeniden milletvekili sıfatını kazanacak. Berberoğlu'nun genel kurul salonuna CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ve CHP'li Meclis Başkan Vekili Levent Gök ile birlikte gireceği yönünde siyasi kulislerde bilgiler dolaşıyor. Yani böyle bir hukukun, adaletin tecellisiyle milletvekilinin yeniden kazanılması ki bu bir ilk örnek oluyor Türkiye siyasi tarihinde. Cumhuriyet Halk Partisi anlaşıldığı kadarıyla bu olayın önemini ve anlamını gündeme getirmek için böyle bir genel kurula giriş planı yapıyor Enis Berberoğlu için. Tabii siyasetteki bu tartışmaların dışında asıl bu tartışmalar nedeniyle geri planda kalan ekonomik gelişmeler var. Merkez Bankası Para Politikası Kurulu bu hafta Perşembe günü 18 Şubat'ta toplantı yapacak, aylık toplantısını ve yine faizler konusu gündemin ana konusu. Fakat %14,9 olarak açıklanmıştı. Ocak ayında enflasyon yüksek bir artış göstermesine rağmen Merkez Bankası bu aşamada %17 olarak uyguladığı politika faiziyle işte %15 civarındaki enflasyon arasında henüz faiz lehine 2 puanlık bir pozitif fark olduğunu gözeterek muhtemelen Perşembe günkü toplantıda yeni bir faiz artışı yapmayacak. Benim değerlendirmem bu yönde. Yapılan anketlerde de beklentiler ağırlıkla bu yönde çıkıyor. Çünkü Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın faiz artışına yönelik tepkileri biliniyor. En azından bir ayı daha belki Merkez Bankası faiz artırmadan geçirip Şubat ayı enflasyonu 3 Mart'ta açıklandıktan sonra Mart ayı para politikası kurulunda yeni bir faiz artışına gitmeyi gündemine alabilir. Dolayısıyla bu beklentiler oldukça yüksek. Bunun yanı sıra hafta içerisinde Türkiye İstatistik Kurumu işsizlik verilerini açıkladı. Hatırlayacaksınız, bir önceki programda sizlere muhtemelen TÜİK işsizliğin yine gerilediğini açıklayacak ve verileriyle ilgili tartışmalar başlayacak demiştim. Bu tespitim gerçekleşti çünkü Türkiye İstatistik Kurumu salgının olmadığı 2019 yılı Kasım ayına göre işsizlik oranının 0,4 puan düştüğünü ve %12,9 olduğunu açıkladı. İşsiz sayısının da 300 binden fazla azaldığını ve 4 milyon 5 bine gerilediğini duyurdu. Tabii bu rakamlar yeniden tartışmaları alevlendirdi. Çünkü neredeyse sokaklarda, caddelerde, köşe başında her yerde bir işsizi görmek mümkün. İş yerleri kapalı, işletmeler kapalı ama Türkiye'de işsizlik geriliyor. Bunun gerçek olmadığı herkes tarafından biliniyor ve dile getiriliyor. O yüzden de TÜİK'in işsiz olup da işsiz saymadığı milyonlarca kişi, işte çalışmaya hazır olduğu halde iş aramayan, ev işi yapmayı tercih eden, iş bulmaktan umudunu kaybeden diye sınıflara ayırıp milyonlarca kişiyi işsiz olduğu halde işsiz sayısına dahil etmiyor TÜİK yaptığı hesaplamalarda. Dolayısıyla bu uygulamaya yönelik tepkiler çerçevesinde gerçek işsiz sayısının 10 milyon üzerine çıktığı, gerçek işsizlik oranının da %30 dolayına geldiği yönünde çeşitli bilimsel araştırmalar, akademisyenlerin yaptığı değerlendirmeler var. Bu da bu haftanın en sıcak ekonomik tartışma gündemlerinden bir tanesiydi. Ankara'dan sizlere şimdilik aktaracaklarım bunlar. Hafta içerisinde yeni gelişmeler oldukça onları yorumlamak ve değerlendirmek üzere ben Zülfikar Doğan, Ankara Rüzgarı'nda tekrar karşınızda olacağım. Şimdilik hepinize hoşça kalın diyorum sevgili Ahval dinleyicileri.
This is Ahval Online, meeting point of accurate news and free comment on the current affairs of Turkey. Welcome to our podcast series.